Helal lan it.
Lan it oğlu.
Yalanını.
Helal lan it sana.
Sen mi yaptın bunu lan it?
Hadi lan. Alo takım oynayın lan. Amına ki. Full armor çekmiş geri zekalı ya.
Ortada düşman var.
Alın size.
O da öldü amına koyayım. Helal lan it.
İt oğlu.
Helal lan it.
Bir düşman kaldı.
Ya topla topla topla. Helal lan it.
Lan it oğlu.
Vandalda.
Ben kaçar.
Adama yüz beş vurdum, gerisi gelmedi.
Spike yerleştirildi.
Kanka Spectre'sı var amına koyayım. Ne o, niye gel ee, alalım burayı. Eğer adam görürsen direkt sarsacak benden neydi?
Bir var.
Fazla gitme gitme. Ölmeyin, ölmeyin. Arkaladım.
Spike yerleştirildi.
Yo ya.
Kanka oraya bok at.
Yakın.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı.
Göko'yu gönder çözdürmeye. Bak, orba alayım, orba alayım, ultim var. En az bir kill. Gittik yapma lan it.
Sen mi yaptın bunu lan it?
Yapma lan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya site içi operatör. Aldınız eli. Operatör alsana Sage, operatör al. Tam altında. Ben aldım. Ping farkı oğlum, ping. İzle bak.
Kanka yapmayın böyle, yapmayın.
izle bak. Bak pik atar atmaz ölecek, izle. Helal.
Oo.
Olur şansı bala göte bir tane vurdu. Bu da bala göte.
Tabii tabii.
Helal lan it.
Spike A'da düştü.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Lan orada adam. Bak vuramıyor bak.
Pofuduk tarlası. Şaşkın hazır.
Helal. Orada değil oğlum, base tarafı. Üç kişi üstüne çökersen alamıyor ultiden. Üç kişi üstüne çökersen alamıyor ultiden.
Sen bir kayasın.
Ama onda o akıl yok tabii. Ne o, ne o tam bir cimri amına koyayım, hiçbir şey vermiyor.
Ayakta kalan son
Ortada düşman var.
Oğlum headshot kodum çaldın amına koy.
Spike
Patlat şurayı Poco.
Spike A'da düştü.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Onu vurdum ama onu vuramadım.
Bomba! Yakala!
Dolduruyorum.
Yes be! Gittim mi sandınız? Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü.
Çanta yolda.
Ananı yani.
Ses yok.
Lan it oğlu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle dedik. Bin defa bekle dedik. Main'de main'de. Gekko'ya çözül. Gekko'ya çözül. Kapalı.
Yarısını hadi.
Gösterme gösterme. La hadi hadi ele ayağı birbirine girdi bak.
Kankuş imha edecek.
Tek tabanca.
Bekle bekle kanka biraz bekleseydin ya.
Bomba!
Bir de aşağı düş.
Gir abi gir.
Gizlice bakmak yok.
Ee, buradan e, kapı pekini engelleyelim, tamam mı? Ondan sonra Clove smoke'larını böyle bir tane heaven'a bir tane de buraya tuşa düşersen. Ne sonra senin şeyinle perdenle buraya kadar yapıştır, sayda girelim. Gekko'nun körüyle birlikte girelim. Gekko kör,
Bomba dostum yolda.
Bekleyin bekleyin her şey her şey. Ay,
Neon perde.
Geliyor tut.
girme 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 bekle. Oğlum çıkın çıkın.
Lan ite sıkmışlar. Cani lan bunlar. Lan it ölmüş.
otuz saniye.
Spike
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Bu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Benim dediğim komboyu yapmadığımız sürece, hızlı girmediğimiz sürece sayda alamayız.
Sakin.
Yalanını
Mıknatıs.
öyle yalan atıyor.
Ben ultiden giriyorum. Dediğim gibi oynayalım. Gekko körünü kanka tam havaya dik burada, tamam mı?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü.
Yolda. Çekilin.
Operatör short.
Short var abi.
Helal. Sage beni kaldır. Hemen kaldır, dibindeyim, kaldır.
Gizlice bakmak yok.
Biri diğeri de B'deydi. Kur abi bombayı.
Ne kaçırdım?
yetmiş sekiz. Helal. Gel. Gel B'ye gel. Full B. Gel. Pazar var. Pazara smoke düşelim. Bir de e, merdivende oynuyor. Ona dikkat edelim. Gekko girişte direkt körünü havaya patlat babacım. Neon bizle birlikte oynarsan çok iyi olur ya. Site'da operatörünü kullan.
Kıyameti koparır.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Indirdim. Ultim hazır. Daha da kalmadı.
Nice A W P al A W P al.
Orada birini vurdu.
Sağda.
Şaşkın hazır. Şurada biri var.
Selam. Bye.
Short'a dikkat.
Bir düşman kaldı.
Öldürün onu, oradan çıkarma. Helal.
Abi alabilir.
Aynı şekilde. Clove smoke'larını bir pazara, bir tane de buraya.
B gel abi, B gel, B gel. B gel abi, Glove B gel.
Hazır mıyız?
Gel. Gel sayda.
Q at ama Q at.
Bir düşman kaldı.
Ölmeyin lan.
Helal. Bu kadar basit ya.
Ver hadi ekonomileri berbat. Şş, alalım artık.
Tekrar B'ye gel. A B A B yaptık ya, tekrar B'ye gel. Gel. Bunlar on ikiyi vermemek için çekerler. Bu el yarım, diğer el de yarım. Helal lan it sana.
Lan it oğlu.
Helal lan sana.
B at, B at.
Neon ultinden girersen çok O P olur ya bizi. Ne yapıyor? Sage ne yapıyorsun?
Bir canı var bayram, unutma.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Neon bizde oynasan çok iyi O P olur kardeş. Ekolar bitirelim let's go.
Sen adamsın lan.
Evet tamam. Geleceğim geleceğim dur.
Bomba.
Sumo körünü hazırla.
Ha.
Gel.
Clove al. Orba al, ultin gelsin Clove.
Döndürmeyelim mi?
Clove orba al, ultin gelsin, önden gir, Gekko körü at, ben arkandan Q Q giriyorum.
Tamam bekle.
Geliyor tut. Gittim mi sandınız? Çanta yolda. Biri indi.
Heaven.
Raze
Bir düşman kaldı.
O da Heaven, o da Heaven, last Heaven.
Helal lan.
Helal lan.
Helal lan it. Helal lan it.
Elinize sağlık ya.
<laughs> Elinize sağlık. Bay bay.
Seni yapandan daha iyi yapmışsın lan it oğlu.